İsmim Arda Abdurrahman. Instagram üzerinden gördüm bu çalışmayı, His Hair'i. Daha önce saç ekimi düşündüm. Saç ekimine karar veremememin sebeplerinden bir tanesi de işleme başlanmadan önce yapılması gereken bu uyuşturma ile alakalı çok büyük iğnelerin kullanıldığını duydum ben daha öncesinde. E, bu ister istemez tabii insanı korkutuyor. Aktif olarak e, sporla ilgilenen bir insanım. Bu evrede uzun bir süre spor yapılamadığını duydum. Bu benim için çok önemli bir etken. Yani estetik olarak güzel bir görünüşe herkes sahip olmak istiyor. Bu da benim e, her zaman önceliklerimden bir tanesi oldu. Normalde kafa yapısıyla birazcık insanın saçsız usturaya vuran insanların kafa yapısıyla birazcık daha görseline alakalı olduğu bir durumdan dolayı iyi olduğunu söyleniyordu benimle alakalı. Fakat ben görsel olarak da her zaman bir koyuluk, bir çizim, işte bir ustura efekti gibi bir görünüşe sahip olmayı her zaman tercih etmişimdir. Tabii hayat şartları biraz da ırsi olduğu için aileden gelen bir şey. Bir dökülme yaşandı. Verilen vaatler gayet uygundu. on beş yıl daha önce bir garanti veren hiçbir yer görmemiştim ben bununla alakalı. Bu da benim için önemli oldu tabii karar vermem açısından. Güzel arkadaşlar, ekip gayet güzel bir ortam var burada. Sonucu bekliyoruz. Hayırlısı olsun. Valla işlem düşündüğümden çok daha iyi sonuç buldu benim için. Neticede bu işler dışarıdan bakıldığı zaman estetik bir operasyon olduğu için ister istemez böyle bir insan profesyonellik arıyor. Çok şükür hem çalışan arkadaşımızın olsun hem buradaki atmosfer olsun. İşinin ehli düşündüğüm gibi oldu. Yani daha doğrusu düşündüğümden çok daha iyi oldu diyebilirim. Bunu niye söylüyorum? Simülasyon adı altında birkaç yaptıran kişiyi gördüğümde kafasında çok daha farklı renk tonlarının ulaştığını, insanların gözünde yaptırmak isteyenlerin daha çok hep böyle bir korku olduğunu görmüştüm. Ki keza aynı şekilde ben detaylara takılan bir insan olaraktan ben de aynı şekilde bunu düşündüm. Ama değdiğine inanıyorum. Ufak tefek böyle bir hissiyat oluyor. Ama görsel olarak bunu en son iş bittikten sonra dönüp aynaya baktığımda değdi mi diye soracak olursanız evet değiyor. Gerçekten. Teşekkür ediyorum His Hair'e ve Doğan arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Elinize kolunuza sağlık.